Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda bir USB flash diskinize nasıl işletim sistemi yani Windows kurarsınız onu göstereceğim. Umarım beğeneceğiniz, keyifle izleyeceğiniz ve işinize yarayacak bir video olur. Şimdi ise işletim sisteminizden daha büyük bir kapasiteye sahip olan bir USB diskinizi bilgisayarınızın USB portunuza takmanız gerekiyor.
Taktım.
Bilgisayarımıza geldikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıktı. Gördüğünüz gibi, ya da buraya direkt olarak bilgisayarımdan böyle gelebilirsiniz. Şimdi burada benim dosyalarım var. Önce bunları yedek almam gerekiyor. Şimdi bunları yedek alayım ben. Yedeklememizi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi başlat butonuna basıp R tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir çalıştır sekmesi geldi. Karşımıza gelen çalıştır sekmesine C, M ve D harflerini kullandıktan sonra Enter butonuna bir kez bastıktan sonra karşımıza MS-DOS'un işletim sistemi geliyor gördüğünüz gibi. Karşımıza böyle bir yer geldikten sonra Diskpart yazıyoruz. Diskpart yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Windows 10'da gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir sekme geliyor. Ama Windows 7'de ve Windows 8'de ve Windows 8.1'de böyle aşağı doğru açılan yazılar görebilirsiniz. Ama Windows 10'da böyle bir sekme açılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi buraya list disk yazıyoruz. Bilgisayarımızda takılı olan diskleri görüyoruz bu sayede şu anda. İki tane disk takılıymış. Bir tanesi benim işletim sistemimin kurulu olduğu disk. Bir de işletim sistemi yükleyeceğim disk gördüğünüz gibi. 14 GB'lık disk. Burada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer işletim sisteminin şu anda kurulu olduğu diski seçerseniz büyük kabuslara uğrayabilirsiniz. Şimdi işletim sistemi kuracağım diski seçmem gerekiyor. O yüzden select disk 1 yazıyorum ve işletim sistemini kurmak istediğim bir diski seçmiş oluyorum böylece. Bu diski seçtikten sonra clean yazıyorum ve diskimdeki her şeyin tamamen silinmesini sağlıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi diskpart başarıyla diski sildi diye bir yazı geldi. Buraya create partition primary yazıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra Enter butonuna bir kez tıklayıp karşımıza böyle bir yazının gelmesini bekledikten sonra select partition 1 yazıyorum gördüğünüz gibi. Kelimelere dikkat edin. Select partition 1 yazıp Enter butonuna bir kez tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu işlemi yaptıktan sonra active yazıyorum. Active yazıp Enter butonuna bir kez tıkladıktan sonra USB flash diskinize hangi formatta bölüm kurmak istediğinizi yazacaksınız. O yüzden format quick fc eşittir ntfs yazıyoruz gördüğünüz gibi. Fc eşittir ntfs yazdıktan sonra Enter butonuna tıklıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi işlem yapıyor gördüğünüz gibi burada. %0 olduğunu belirtmiş buradaki yazıda. Şu anda gördüğünüz gibi bu işlem devam ediyor. Bu işlemi biraz beklemeniz gerekiyor. Bu işlem dolduktan sonra şu anda %100 doldu gördüğünüz gibi. Bu işlem dolduktan sonra diskiniz tamamen sıfırlanmış oluyor. Diskpart başarıyla bölümü formatladı diye bir yazı geldi gördüğünüz gibi. Assign yazıyoruz. Assign yazdıktan sonra Enter butonuna bir kez tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya bizim diskimiz açılmış oldu. Diskimizin ismini değiştirebiliriz. Şöyle Windows yapmak istiyorum. Windows yaptım diskimin ismini. Böyle bir yazı çıktı. Şimdi exit yazıyoruz ve programdan çıkışımızı sağlıyoruz. CMD'mizi de artık kapatabiliriz. Şimdi bilgisayarımıza geliyoruz. Bilgisayarınızın deposunda duran bir işletim sistemini seçmeniz gerekiyor. Şu anda ben işletim sistemine giriyorum. Windows 10 Pro yüklemek istiyorum. Şu anda bunun zaten bende orijinal aktivasyon kodu da bulunuyor. O yüzden bunu kullanmak istiyorum. Gerçi Windows 10 Home da kullanabilirim. Bu Home, bunun Home olduğunu biliyorum. Bunu kullanabilirim ama yine de Windows 10 Pro'yu kullanmak istiyorum. Şimdi bu dosyaları tamamen seçiyorsunuz. Windows 7 yapmak içinse bunu Windows 7 dosyanıza gelip tamamını seçiyorsunuz. Yani bir fark olmuyor. Ben Windows 10'u yapmak istiyorum. Tümünü seçip ya da CTRL A deyip sağ tıkladıktan sonra kopyala diyoruz. Ya da CTRL C kombinasyonu kullanabiliriz. Ya da buradan bunun hepsini seçip giriş panelinden kopyala deyip USB flash diskimize geldikten sonra giriş panelinden yapıştır, CTRL V veya sağ tıklayıp yapıştır seçeneğini işaretliyoruz. Şu anda buradaki işlemin tamamlanmasını bekliyorum. Şu anda işletim sistemimiz Windows Flash işletim sistemimiz flash diskimize yükleniyor şu anda. Sağ tıklıyorum. Yeni bir klasör oluşturup bu klasörün ismini ünlemle başlayıp flash koyuyorum. Bu işlem hem USB'nizde işletim sistemini barındıracak hem de istediğiniz şekilde dosyalarınızı depolayabilmeniz anlamına gelecek. O yüzden ben buraya depolamak istiyorum birkaç şeyimi. İstediğiniz her şeyi depolayabilirsiniz ama şu anda ben depolamak istemiyorum. Ama sizin yapmanız için bu sizin için önemli bir şey olabilir. Sizin işinize yarayabilir. Gördüğünüz gibi şu anda yükleme yapılıyor. Bu yüklemenin bitmesini bekliyorum şu anda ben.
Şu anda bilgisayarımıza giriyorum. Gördüğünüz gibi Windows F şu anda gördüğünüz gibi yüklenmiş durumda. Bunu açarsak da kurulumu yapabiliriz ama gerek yok şimdi. BIOS'tan kurulumu yapsak daha iyi olur. Şu sağ üstten çıkan linke tıklayarak, şu sağ üstten çıkan bağlantıya tıklayarak arkadaşlar nasıl format atılır videosunu izleyebilirsiniz. O videoyu izleyerek nasıl format atabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Umarım başka bir videoda beraber oluruz. İyi günler, keyifli vakitler.